Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videoya geçmeden önce bir sunucuyu tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Mazor PSD paylaşım merkezi. Burada arkadaşlar PSD paylaşım oluyor. PSD bilgi var bu kanalda gördüğünüz gibi. Burada PSD bilgi alabiliyorsunuz ve galiba PSD'yi almak için Major kanalına abone olmanız gerekiyor. Major Design. Gördüğünüz gibi burada Adobe program nasıl kurulur vesaire vesaire var. Partner de olunmakta. Artı 650 kullanıcı vesaire vesaire arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelip bu sunucuya destek olabilirsiniz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Uzay Roleplay'deyiz. Gördüğünüz gibi şu an giriş panelini göstereceğim size. Arkadaş göstermemi istedi. Şimdi o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi giriş paneli gösteriyorum. Buradan ismimizi girebiliyoruz. Sesi kapattım bu arada, şarkı var normalde. Biz telif yemeyelim diye. Yaş 35 yapalım. Buradan kiloyu yazabiliyorsunuz. Burada tık tık ses çıkıyor büyük ihtimal bu arada sesi açınca. Boyumuzu da şöyle yapalım. Hadi şunu seçelim. Buradan basılı tutuyorsunuz mouse'a ve girdiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir hayata hazır mısınız? San Fierro Havalimanı bugünlerde. Buradan uçağa biniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yarım saat sonraya geldik. Uçaktan inecek arkadaşımız ve şehre giriş yapacağız. Ve arkadaşlar geldi, gördüğünüz gibi geldik uçakla. İstanbul'a vardık. <clears throat> Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Buradan ve yeni bir hayat diyor. Sonra karakterin oluşturuluyor vesaire vesaire altta çıktı. Girdik şimdi sunucuya. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Burada bir çekiliş varmış sunucuda. Ney bu aracın markası?
Koenigsegg Regera. Bir tane Koenigsegg veriyoruz. Bir tane de Maserati veriyoruz.
Bu duyduğunuz gibi arkadaşlar bu iki araç çekilişte verilecek. İkisi de donate. Gelip çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi geldik, burada Y Chicken yazıyor.
Burada Y çıkım var.
Buradan
MTA'da ben şahsen ilk defa görüyorum. İlk defa.
ben de ilk defa gördüm. Girelim şimdi. Burada buralara NPC eklenecek. Yoksa IC bir şekilde alınacak mı?
Evet. Oyuncuya da devredeceğiz ama şöyle bir sistem yapacağız. NPC koyacağız abi. NPC'den alındığında oyuncu AFK ya da şeyse para ona gidecek.
Anladım. Gayet güzel bir sistem olacak. Burayı da IC bir şekilde gelip alabilirsiniz. O zaman şimdi mesleğimize geçelim. Arkadaşlar şimdi balık mesleğine geldik. Yem al yazıyoruz. Klasik 10 adet yem aldık. Buradan gidiyoruz buraya.
Slash balik tut.
Slash balık tut yazıyoruz. Balık tutuyorsunuz dedi. Bu arada arkadaşlar sağ üstteki HUD'un fontları vesaire eklenecekmiş daha. Sonucu beta'da olduğu için. Bu şekilde.
Bu arada Oğut özel yapım, sunucumuza özel yapıldı.
Aynen öyle. Tebrikler, bir adet daha balık tuttunuz dedi. Şimdi balıkları satalım.
Quality sat.
Gördüğünüz gibi bir tane balık istiridye'den toplam 17 TL kazandınız diyor arkadaşlar. Bence gayet güzel. Burası zaten kısa sürüyor ve hızlı yapabiliyorsunuz. Sunucunun konseptini sormayı unuttum ben videonun başında. Ondan da biraz bahsedebilir misiniz?
Sunucumuz ekonomi medium. Rollerimiz alt. Yani İstanbul'da geçiyor.
Text mi yazılı mı?
Tex.
Tamamdır arkadaşlar. Duyduğunuz gibi text İstanbul'da geçiyor. Medium ekonomi, roller hardmış arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın, onu da videonun başında söylemeyi unuttum ben. O zaman şimdi illegal mesleğimize geçelim. Arkadaşlar şimdi mesleğe gitmeden önce geldik burada bir map'e. Deniz map'i. Burada banklar vesaire var. Sevgiliniz arkadaşınızla gelip oturabiliyorsunuz. Burada masalar var. Burayı da galiba işletebiliyorlar mı?
Üst kata da çık. Yok.
Yani işletemiyorlar. Burası da gayet güzel manzaralı bir üst bölge arkadaşlar. İnteriordan girip gelebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Burada gelip çok güzel roller döndürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar illegal bir mesleğe geldik. Haritada zaten ikonları var. Met topla yazıyoruz.
Slash map topla yazarak toplayabilirsiniz.
Met toplamaya başladık. Şimdi topladık arkadaşlar. Bu meti işleyeceğiz galiba.
İşlemeden önce kenevire çekeceğim. Çünkü ikisini aynı yerde işleyip aynı yerde satıyorsun abi.
Şimdi arkadaşlar kenevir mesleğine geldik. Aynı yerde sattığımız için bunu da toplayacakmışız. Hemen kenevir toplayalım. Yazdık. Evet. Şimdi arkadaşlar
Bu hemen öndeki şey zaten yeşil.
aynen gidiyoruz. Pakette yazıyoruz burada. Hepsi aynı yerde arkadaşlar. İşte yani paketleme ve satma bölgeleri. Şurada da kenevir pakette. Şimdi bunu da paketledik. Satmaya gidelim o zaman. Arkadaşlar satmaya geldik.
Met sat falan.
Gene haritada ikonu var.
Sattık ve 6000 TL kazandık. Medium ekonomiye göre güzel. Burada da sattık. Burada 2500 TL kazandık. Demek ki bu biraz daha hızlı oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar meslekler de bu şekildeydi.
Evet.
O zaman sistemlerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bir map'e geldik. Burada illegal bir map varmış. Burayı gelip alabiliyor mu?
Ha, abi bunları şöyle yapacağız. 10 kişilik veya 15 5 kişilik ekiplere vereceğiz. Bunun gibi bir iki yer var. Daha var 2-3 yer. Onları da öyle yapacağız.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar 5-10 kişi çete veya aile olarak, aileye pek yakışmaz ama çete olarak gelip alabilirsiniz. Gayet güzel bir illegal map.
Evet, çetelere vereceğiz zaten.
Aynen. Şimdi arkadaşlar geldik bu İGS karşısında bir kafe map'ine. Burada çok güzel roller döneceğini düşünüyorum ben. Burada gelip işte bunu oynayabiliyorlar mı? Yok galiba. Koyulmuş sadece ama gene de yani oynama gelecekmiş.
Oynama gelecek abi.
Gene de yani gelmese bile güzel roller döner. Burada gelip oturabilirsiniz ailenizle veya işte sevgilinizle vesaire.
Evet.
Çok güzel roller döner. Arkadaşlar burada da Simit Sarayı varmış duyduğunuz gibi. Oyunculara verilecekmiş. Interior açılacak duyduğunuz gibi. Gelip
Karşıda da galerimiz var. Galeri sistemi de var içinde.
burada da garaj sistemi varmış. Önceki Simit Sarayı'nı gelip alabilirsiniz bu arada, unutmayın. Hemen geldik buradan. NPC'den mi?
Abi yok. Sıras buraya gel abi. Sırası galeri.
Geldik buraya. Slash galeri yazdık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik. Burada aracımız geldi. Araç kapısı kilitledi, açtık. Aracımıza bindik. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Premium özelliklerden.
Yok, silahlarda yok. En baştaki şeyde var kişisel.
Premium silah kasası var arkadaşlar. Seçileni al dedik.
Hı.
Geldi envanterimize galiba. Şimdi arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Buradan devam ediyoruz. Şurada premium silah kasası geldi. Bunu açtık. Evet, şöyle bildirim geliyor. Shotgun çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterimize de combat shotgun geldi. Premium silah kasasında kazandığımız. Bu şekilde premium silah kasası da alabilirsiniz. O zaman şimdi yeni map'imize veya script'imize geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bir interior'a daha geldik. Buradan bize biraz bahsedebilir misin?
Burada radyo yeri var. Burada arabaların radyosuna yansıtacağız yakında. Hani arabanın radyosundan burayı dinleyebileceksiniz. Burada güzel bir radyo metnimiz var.
Röportaj rolleri falan dönecek o zaman.
Evet. Ha, burada röportajları falan yapacağız senin dediğin gibi de.
Aynen.
Burada kafeteryası var işte. Böyle bir güzel bir map'imiz.
Aynen. Gayet gayet güzel bir map'imiz. Arkadaşlar şimdi burada da İGS yanında gene bir map'e geldik. Burada da güzel bir map var. Burayı IC bir şekilde alabiliyorlar mı? Gelip.
Evet.
Arkadaşlar burayı da IC bir şekilde 5 kişilik veya 10 kişilik ekiplerle gelip alabilirsiniz. Burayı işletebilirsiniz. Efsane roller döneceğini ben düşünüyorum.
Karşıda da farklı maplerimiz var zaten. Böyle bakın görürsünüz.
Karşıda zaten arkadaşlar çete map'i gibi böyle yerler var. Burada da çete olarak 5-10 kişi gelip burayı alabilirsiniz. Gayet güzel roller döner.
Sunucu sosyal RP odaklı olduğu için maplere önem verdik. Yani tek meslek ve map yok. Bayağı sistem de var. Tek tanıtmak istemedim sistemleri ama çok güzel sistemlerimiz var. Yakında da daha güzelleri gelecek. Admin alımımız, baron alımlarımız, ekip alımlarımız açıktır. Gelmek istiyorsanız zaten Discord'dan gelebilirsiniz.
Şekildeydi. Uzay Roleplay'i de bu şekilde bugün böyle tanıttık. O zaman demek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.